Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar, eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamı iki videom arasında gelişmeler olması durumunda interaktif olarak sizleri bilgilendirmek adına kullanıyorum. Nitekim dün yaptığım gibi attığım tweetlerle güncel durum hakkında bilgilendirmeler yapıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz, faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda dünden bugüne bir artış olduğunu görüyoruz. Dün 271 milyar dolarlardayken bugün 275 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz. Dolayısıyla bir likidite artışı var arkadaşlar. Bu paranın 172.7 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansının da azalmaya devam ettiğini görüyoruz. %62.7'ye gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Bu Coin Market Cap verileri. TradingView'da ise halen daha %63 desteğinin üstündeyiz. %63 ile %62 benim destek alanlarım. Dolayısıyla o alanı destek olarak düşündüğümüzde Bitcoin dominansının o alanda ne tepki vereceğine bakacağız. %62'nin de altına düşerse gerçekten bahsi geçen altcoin dönemi, altcoin rallisi başlar diye düşünüyorum ama şu anda da tabii ki bazı altcoin'lerde bazılarında çok ciddi hareketler gördük, bazılarında daha kısıtlı hareketler gördük ama şu anda zaten şu son bir haftadır falan gerçekten ufak çaplı bir altcoin rallisi de yaşanıyor. Bunu da tabii ki söylemek lazım. O da zaten bahsettiğimiz trend hattının kırılımından sonra gerçekleşti arkadaşlar. Meselede 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 1.2 milyar dolara çıktığımızı görüyoruz. Dün 900 milyon dolarlara gerilemiştik. Ben bunun sürpriz olduğunu söylemiştim. Nitekim bugün bence normal seviyelere geldi. Piyasanın hareketlerine bağlı olarak, çünkü 900 milyon doların seviyelerine düşmesi, 1 milyar doların altına düşmesi borsa hacimlerinin bana ilginç gelmişti. Bugünkü seviyeler de çok yüksek seviyeler değil ama en azından 1 milyar dolarlık referans alanımızın üstünde olduğu için sevindirici. Dolayısıyla trade iştahının devam ettiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Önce kısa vadeli teknik analiz tablomuza bakarsak arkadaşlar, dün videomuzu çekerken şu trend hattımızın altındaydık. Destek alanlarımızı konuştuk. Yukarıda da trend hattının kırılmasıyla yukarı yönlü bir momentum yakalayabileceğimizi düşündüğümüzü söyledik arkadaşlar. Ama önce kısa vadeli de bakarsak bu 4 saatlik mumda gerçekten bu mum özelinde bir momentum gördük. Kırdığı gibi mumun hızlandığını ve büyük de bir mumla karşılaştığımızı gördük ama bana göre hacim benim Beklediğim kadar bu hareketi destekleyen bir hacim olmadı. Bakarsanız ortalama bir hacimde kaldı. Evet, az bir hacim değil ama çok da büyük de bir hacim değil. Dolayısıyla bu hareketi hacim teyit etmedi ama seviyeler anlamında bence teyit eden iki tane faktör var. Şunu söylemiştim. Özellikle günlük mumda arkadaşlar. Bu günlük mum hem trend hattını kırar hem de 50 günlük hareketli ortalamayı kırar. Yani üstlerinde günlük mum kapatabilirsek bence 9700 seviyesini deneyecek kapı açılmış olur demiştik. Nitekim halen daha öyle düşünüyorum ki şu anda fiyat aşağı yönlü bir hareket yapmasına rağmen öyle düşünüyorum. Yani şu anda 50 günlük hareketli ortalama hemen hemen 9370 seviyelerine denk geliyor. Trend hattımızda 9300 seviyelerine denk geliyor. Yani 9300'ün altında günlük mum, şu seviyelerde günlük mum kapatırsak bu hareketin bir fake out olduğunu düşünüyorum ama öyle bir şey olmadığı müddetçe bence bu hareket şu anda bu trend hattı hemen hemen 35-36 günlük trend hattı kırıldığı için ve buradaki aldığımız desteğin de etkisiyle arkadaşlar bizi 9700'ü seviyelerine çıkartacak bir hareket gibi gözüküyor. Yani bu durumda bence yukarı seviyeleri konuşmak aşağı seviyeleri konuşmaktan teknik açıdan daha makul gibi geliyor bana arkadaşlar. Ama aksi olması durumunda, yani aşağıya 9300'ün altında günlük mum kapatmamız durumunda bir fake out olması durumunda ise 9000 seviyelerinde, yani bu paralel kanalımın alt kanadı olan 9000 seviyelerini izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama şu anda bence endişelenecek bir şey yok Bitcoin tekniği özelinde, ama küresel piyasalarda bugün bir satış görürüz. O satışlar tabii ki hep gördüğümüz gibi Mart'tan beri Bitcoin tekniğini saf dışı bırakıyor. Öyle bir şey görürsek de zaten ondan da bahsederiz ama şu anda o piyasalarda da öyle bir satış baskısı görmüyoruz. Bakalım, izlemeye devam edeceğiz ama benim bir tercih hakkım olsa ben yukarı yönlü 9700'e doğru gidecek bir hareketin daha makul ve mantıklı olduğunu düşünüyorum kendi perspektifimden arkadaşlar. Bunda benim açımdan değişen bir şey yok. Haftalık mumlarda arkadaşlar Coinbase'te baktığımda logaritmik tabloda 2,5 yıllık trend hattımın hala altında olduğumuzu görüyoruz. Hemen hemen de dikkat ederseniz haftalık mum da bu trend hattından tepki almış durumda. Yani aslına bakarsanız aldığımız tepki biraz da bu trend hattı temelli bir tepki, belki de yukarıda satış gelen tepki. Ama 9700 seviyelerini dener isek bu hafta içinde ve o seviyeden hani deneyip de hafta bitmeden çok net bir reddedilme görmez. 9700 seviyelerinde şu haftalık mumumuzu kapatabilirsek bence 10.500 seviyesindeki direnci tekrardan denemek için elimize bir koz geçmiş olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım, izlemeye devam edeceğiz. Haberler bölümümüze gelirsek arkadaşlar, OKEx borsasının 8000 balinanın trade etmesinden dolayı Haziran'da en çok trade edilen borsa olduğunu söyleyen bir haber var arkadaşlar. Birkaç kriter söylemiş. Whale'dan kastı, yani balinalardan kastı şu arkadaşlar, bu haberin 10 Bitcoin ve daha fazlasıyla trade yapan kişilerden bahsediyor. Şöyle dikkat ederseniz OKEx borsası şu koyu lacivert olan arkadaşlar 8000'in üstünde balina OKEx'te Haziran ayında trade yapmış. Onu Binance takip ediyor hemen hemen 4000'le. Onu Huobi takip ediyor. O şekilde gidiyor. Bunu kastediyor haber. Hemen hemen kaç? Evet, 8000 balina. 8000'den biraz daha fazla, baktım net bir rakam var mı diye, kaçırmayayım diye. Ama yok gördüğüm kadarıyla. Burada bana göre önemli olan haberin bölümü şu: balinaların bu ticaretlerde arkadaşlar itibari para paritelerini değil, yani mesela Ethereum ya da Bitcoin trade ederken Bitcoin USD paritesini değil Bitcoin USDT paritesini tercih etmiş olmaları önemli. Yani bu şu demek oluyor: kriptodan kriptoya bir trade gerçekleşmiş, kriptodan itibari paraya değil. Dolayısıyla bu da bana göre adaptasyon açısından, kitlesel adaptasyon açısından önemli bir gösterge. Bu büyük paralarda bile itibari paradan ziyade sabit coinlerin tercih edilmesi bence topluluk açısından güzel bir gelişme arkadaşlar. Bir haber daha var ki Haziran ayında biliyorsunuz 10.000 dolardan Haziran'ın başında ay içinde ayın sonuna doğru 8.800 dolarlara kadar gerilemiştik. Yani satışların baskın olduğu bir ay olmasına rağmen OKEx'te alışların satışlardan, alış emirlerinin satış emirlerinden bu balinaların yaptıkları trade'i baz alarak söylüyor. Hemen hemen iki katı olduğunu söylüyor. Bu da ilginç gerçekten. Yani satışlar baskın olan bir ayda bile alışların balinalar tarafından daha çok gerçekleştirilmiş olması yani piyasaya büyük para sahiplerinin inanmaya devam ettiğini gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin'de süper döngünün Bitcoin'i 1 milyon dolara 4 ile 5 yılda taşıyabileceğini söylemiş Dan Held. Dan Held Kraken borsasının yöneticilerinden bir tanesi. Kripto para camiasında bilinen bir isim arkadaşlar. Şöyle söylemiş, şuna dayandırmış teorisini. Genelde demiş boğa döngüleri diğer döngülerden çok daha kuvvetli oluyor demiş. Yani çoğu insanın bu boğa döngüsünde işte fiyatın 10 bin dolardan 100 bin dolara, 100 bin dolardan 200 bine, 200 binden 300 bine gideceğini düşündüğünü görüyorum demiş. Ama şöyle bir şey, biraz ütopik bir teori söylemiş. Şöyle diyor, yani Dünyada diyor insanların Bitcoin'in gerçekten merkeziyetsizliğini anlaması ve hani değer saklama aracı olduğunu anlamasıyla beraber aynı zamanda sosyalizmin yükselmesiyle beraber ilginç bir teori, vergilerin yükselmesi daha mantıklı gibi gözüküyor. Yükselmesiyle beraber ve insanların trilyonlarca parayı bu alana aktarmasıyla beraber Bitcoin'i hiçbir şey durduramaz, fiyatta 1 milyon dolara kadar çıkar diyor. Son derece ütopik bence, aynı zamanda da objektiflikten uzak bir görüş. Kendisi zaten kendi finansal portföyünün %90'ını Bitcoin'de tuttuğunu söyleyen bir insan. Belki de şahsi bir beklentisini ortaya koymuş. Olmaz diye söylemiyorum bunu ama bana böyle ekstrem seviyeler çok da mantıklı gelmiyor öngörüler açısından. Temel faktörler açısından elbette Bitcoin'in değerleneceğine inanıyorum. Ama kriter olarak bir rakam söylemek realizmden uzaklaşmak gibi geliyor bana arkadaşlar. Belki ben biraz daha realist yaklaştığım için. Binance'ın 2020 yılının ikinci şirket satın almasını gerçekleştirdiğini söyleyen bir haber var arkadaşlar. Bu satın almayı Filipin merkezli Swipe isimli bir firmayı satın alarak gerçekleşmiş. İlk satın alması CoinMarketCap'ti Nisan 2020'de. Bu kanalda yine konuşmuştuk biliyorsunuz arkadaşlar. Swipe şu işi yapan bir firma. Kendi uygulamaları aracılığıyla Visa ve kendi sundukları banka kartları aracılığıyla, ki Visa kartı temelli bir banka kartı, kriptodan itibari paraya, itibari paradan kriptoya dönüşüm yapabilecek kartlar üreten ve uygulamalarıyla onu belli perakendecilerde kullanılabilmeyi sağlayan bir firma. Hemen hemen 31 ülkeye yayılmış bir firma arkadaşlar. Yani bu 31 ülkede aktif, aynı zamanda Avrupa en aktif oldukları alanmış. Binance'ın böyle bir firmayı satın alması, ki firma kendi kararlarında özgür olacakmış bu habere göre, böyle bir firmayı satın alması kitlesel adaptasyon açısından elbette oldukça önemli bir gelişme. Venezuela ordusunun arkadaşlar bir Venezuelalı bir Bitcoin madencisinin 315 ASICS temelli madencilik cihazına el koyduğunu söyleyen bir haber. Çok da komik bir şey var, ifade var. Neden el koyduklarının açıklamasında sadece legal dokümantasyonlarında eksiklikler olduğunu söylemişler. Yani Venezuela gerçekten kripto varlıkları seviyor mu, nefret mi ediyor? Çok böyle muallak bir konu. Kendileri Petro diye bir kripto varlık çıkartmışlardı ama diğer kripto varlıklara düşmanca yaklaşıyorlar. Burada da yaptıkları gibi ilginç bir şey, haber bence.
Jim Jefferies arkadaşlar, Avustralyalı bir komedyen Jim Jefferies, kendisi bir podcast'te bir tane Bitcoin tuttuğunu söylemiş. Bu durumda haberde şunu söylüyor. Yani Elon Musk'ın biliyorsunuz 0.25 Bitcoin'i bir arkadaşın hediyesiyle tuttuğunu söylediği haberler vardı. Dolayısıyla şu anda Elon Musk'tan 4 kat daha fazla Bitcoin tutuyor gibi. Jim Jefferies popüler de bir isim, dünyada bilindik bir isim arkadaşlar. Ben hep söylüyorum, böyle bilindik insanların Bitcoin'i konuşması, Bitcoin aldıklarını söylemesi kitlesel adaptasyon açısından, teşvik açısından son derece önemli gelişmeler. Dolayısıyla ben önemsiyorum böyle haberleri arkadaşlar. Bir tane dramatik bir haber var arkadaşlar. Deutsche Bank hemen hemen 150 milyon dolarlık bir cezaya muhatap kalıyor bugünlerde. New York'taki finansal regülatörler bu cezayı kesmişler arkadaşlar. Cezanın kapsamı ise biliyorsunuz Epstein'ı, kendisinin ismini bile ifade etmek istemiyorum çok fazla ama Jeffrey Epstein'dan bahseden, onun davaları devam etmesine rağmen ki kendisi arkadaşlar çocuk deyim yerindeyse çocuk ticaretini yapan bir arkadaş. Araştırırsanız görürsünüz, bu kanalda çok detaya girmek istemiyorum bu anlamda. İfade etmek bile bana güç geliyor açıkçası. Kendisinin davaları devam ederken, davalarını bilmelerine rağmen bu tip organizasyonlarda, bu tip kendi yaptığı ahlaksız işlerdeki parasal aktivitelerini Deutsche Bank aracılığıyla yaptığına dair bir ceza arkadaşlar bu 150 milyon dolarlık. Bu arkadaşlar biliyorsunuz ne için bunu kripto para camiasında çok konuşulan bir haber. Bu belki doğrudan alakalı gibi gözükmüyor ama bu tip skandal isimler, bu tip kötü insanlar bu aktivitelerini hep herkesin regüle olduğunu söylediği resmi bankalar aracılığıyla yapıyorlar. Ama aynı isimler, aynı ana akım medya Bitcoin'in bir dolandırıcılık enstrümanı olduğunu ve dolandırıcılar, kötü insanlar tarafından kullanıldığını iddia ediyorlar. Öyle olmadığını net bir şekilde bu tip haberler ortaya koyuyor. O yüzden paylaşmak istedim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Mümkünse yorum da yaparsanız çok makbule geçer arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.